Bilgilendirici kanalının yurt içi, yurt dışı tüm takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, geldik L C Waikiki'ye. Evet, bol desenli, bol renkli güzel bir tuniğimiz mevcut arkadaşlar. Ayak ucuna kadar gelmekte neredeyse, daha doğrusu diz altı diyelim. Evet, bu tuniğimizin önü komple düğmeli ve yakası mevcut.
Değerli müşterilerimiz, lütfen özel eşyalarınızı yanınızdan ayırmayınız. Hassasiyetiniz için teşekkür ederiz.
Evet, kemeri mevcut aynı zamanda. Kol ağzı gördüğünüz gibi tek düğmeli, bol desenli, bol renkli diyelim. Çok şık. Tuniğimizin peşin fiyatı beş yüz, taksiti fiyatı beş yüz elli beş lira. Ve yine güzel bir tuniğimiz mevcut. Sadeden, sadelikten hoşlananlar için son derece ideal.
Değerli misafirlerimiz, beş yüz T L ve üzeri alışverişlerinize özel kadın parfümlerde yüzde kırk indirim fırsatı sizleri bekliyor.
Evet, bu tuniğimizin yakası komple düğmeli ve yakalı.
Keyifli alışverişler dileriz.
Evet, yanları oval gelmekte ve kol ağzı düğmeli. Nasıl bakalım? Evet, iki düğmesi mevcut arkadaşlar. Tek düğmeyle kapatılıp süs olarak bir düğme daha eklenmiş. Tuniğimizin peşin fiyatı altı yüz, taksiti fiyatı altı yüz altmış altı lira. Evet, bol baskı desenli, lacivert ve beyazın uyumunu görüyoruz aynı zamanda. Bu tuniğimizin yakası komple düğmeli. Evet, komple düğmeli. Kol ağzı tek düğmeli arkadaşlar. Ve tuniğimizin yanlardan oval gelmekle beraber, evet, yırtmacı var mı diye bakıyorum. Hayır, yırtmacı yok. Sadece oval geliyor arkadaşlar. Ve yakası da mevcut. Tuniğimizin peşin fiyatı altı yüz, taksiti fiyatı altı yüz altmış altı lira.
Üzeri alışverişlerinize iki yüz elli T L, iki bin beş yüz T L ve üzeri alışverişlerinize beş yüz T L World puan hediye.
Evet, yaza doğru ilerlerken kısa kollu gömlekler artık revaçta. Gömleğimiz evet kısa kollu.
Üstelik Yapı Kredi World'de yapacağınız alışverişlerde peşin fiyatına üç veya altı taksit fırsatı kasalarda.
Kolu oldukça geniş ve ve apaleti mevcut. Evet, yakası da komple düğmeli ve sade. Hiçbir baskı deseni de olmayan güzel bir bluz. Evet, güzel bir gömlek diyelim. Gömleğimizin peşin fiyatı beş yüz, taksiti fiyatı beş yüz elli beş.
Evet, bol baskı desenli güzel bir gömleğimiz mevcut. Gömleğimizin yanlarda yırtmaçları mevcut arkadaşlar. Minik yırtmaçları var. Ön komple düğmeli, evet, yakalı ve dirseğe kadar gelen bir kolu mevcut. Kol boyu geniş, ferah, rahat bir gömlek modelimiz. Aynı zamanda gömleğimizin arkası önden bir miktar iki üç parmak kadar uzun arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Gömleğimizin peşin fiyatı beş yüz, taksiti fiyatı beş yüz elli beş lira. Ve bol çiçek ve yaprak desenli güzel bir bluz. Evet, bu bluzumuzun kol ağzına bakıyoruz. Kol ağzı fırfırlı ve lastikli. Yakasında düğme mevcut değil arkadaşlar. Bluzumuzun peşin fiyatı beş yüz, taksiti fiyatı beş yüz elli beş lira. Evet, minik desenleri var bu elbisemizin. Aynı zamanda yakası komple düğmeli, ayak ucuna kadar gelen güzel bir elbise modelimiz. Elbisemizin yanlarında yırtmaçları mevcut arkadaşlar. Aynı zamanda kolu uzun ve kol ağzı tek düğmeyle kapatılmış güzel bir elbise modeli. Elbisemizin peşin fiyatı sekiz yüz, taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz lira. Ve bir başka elbise modelimiz. Bu elbisemiz ayak ucuna kadar geliyor arkadaşlar. Uzun kollu olup kol ağzı lastikli. Evet. Yakası bağcıklı. Evet, boyun kısmında da fırfırı mevcut. Hemen önünde minik bir penceresi mevcut. Elbisemizin peşin fiyatı altı yüz elli, taksiti fiyatı yedi yüz yirmi iki lira.
Bol çiçek desenli ve bol renkli baharı getirmiş bu elbise arkadaşlar. Elbisemiz çok rahat, çok ferah, tek parça halinde oluşmuş, kısa kollu. Evet, gördüğünüz gibi yakası oval geliyor. Tek parça halinde yazın çok rahat giyilebilecek güzel bir elbise modeli. Elbisemizin peşin fiyatı dört yüz, taksiti fiyatı dört yüz kırk dört. Ve erkek reyonundayız arkadaşlar. Erkek reyonunda güzel bir pantolon var karşımızda. Çok rahat giyilebilecek güzel bir pantolon modeli. Evet, bu pantolonumuzun beli bağcıklı. Hem bağcıklı hem lastikli beli. Yanlarda cepleri de mevcut. Pantolonumuzun peşin fiyatı sekiz yüz, taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz lira. Ve bir başka pantolon modelimiz arkadaşlar. Evet, rahatlığı sevenler için son derece rahat bir pantolon modeli. Evet, bu pantolonumuzun yanlarda cepleri mevcut. Fermuarlı ve tek düğmeli. Pantolonumuzun peşin fiyatı sekiz yüz, taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz lira. Evet arkadaşlar, güzel bir kazak var karşımızda. Lacivert renkli, yakası fermuarlı. Evet, bu kazağımızın hemen kol ağzına bakıyoruz. Kol ağzı da bu şekilde ve indirimde bu kazağımız. Kazağımızın indirimli peşin fiyatı dört yüz, indirimli taksiti fiyatı dört yüz kırk dört. Ve yine aynı model güzel bir kazak modelimiz. Model aynı, renk farklı arkadaşlar. Dolayısıyla fiyatı da aynı, detaylar aynı olduğu için evet fiyatı aynı. İndirimli peşin fiyatı dört yüz, indirimli taksi fiyatı dört yüz kırk dört. Evet, benzer bir kazağımız yine arkadaşlar. Yakası fermuarlı, güzel bir kazak. Kol ağzına bakıyoruz. Kol ağzı bunun biraz daha geniş diğerine oranla.
Evet, bu kazağımız da mevcut süreçte indirimde. İndirimli peşin fiyatı beş yüz, indirimli taksi fiyatı beş yüz elli beş lira. Ve yaza doğru giderken rahat şortlar çıktı. Yazı rahat rahat geçirebileceğimiz, geçirilebilecek güzel şortlar, rahat şortlar. Evet, bu şortumuzun beli bağcıklı, aynı zamanda fermuarlı ve şöyle fermuarlı ve tek düğmeli cepleri de mevcut arkadaşlar. Evet, şortumuzun peşin fiyatı sekiz yüz, taksiti fiyatı sekiz yüz seksen sekiz lira. Ve bir başka şort modelimiz. Evet, şortumuzun detaylarına baktığımızda sade, cepleri mevcut, beli lastikli ve bağcıklı. Şortumuzun peşin fiyatı altı yüz, taksiti fiyatı altı yüz altmış altı lira. Ve gömleklerimi mevcut arkadaşlar. Bu gömleğimizin tamamı sade, yakası komple düğmeli. Hatta şu yaka kısmında da birer düğme mevcut arkadaşlar. Ve kolu uzun, uzun kollu, evet. Kol ağzı şu şekilde çift düğmeli, bir düğmesi süs, bir düğmesi de evet, aynı zamanda şurada hemen yukarı kısmında da bir düğme mevcut. Bol düğmeli diyelim. Gömleğimizin peşin fiyatı yedi yüz, taksiti fiyatı yedi yüz yetmiş yedi lira. Ve bir başka gömleğimiz arkadaşlar. Bu gömleğimiz kısa kollu. Önden komple düğmeli ve yakası mevcut. Kolu kısa. Evet. Gömleğimizin peşin fiyatı altı yüz, taksiti fiyatı altı yüz altmış altı lira. Ve yine bir başka gömleğimiz. Bol çizgili, iki renkli ve bol çizgili. Yakası komple düğmeli. Evet, yakalı ve kısa kollu.
Evet, gömleğimizin peşin fiyatı altı yüz, taksiti fiyatı altı yüz altmış altı lira. Arzu ederseniz aynı gömleğin şortu da mevcut arkadaşlar. Takım olarak alabileceğiniz güzel bir şort modeli. Evet, yaz geldi artık. Şortumuzun detaylarına baktığımızda yanlarda cepleri mevcut. Beli lastikli ve bağcıklı. Evet, şortumuzun peşin fiyatı altı yüz, taksiti fiyatı altı yüz altmış altı lira.